Değerli dostlar, EMEKLİ-SEN kurulduğunda, kurulduğu günden bugüne sürekli olarak emeklilerin insanca yaşamaları için gerekli mücadeleyi vermekte ve sorunları hükümetten talep etmektedir, iktidarlardan talep etmektedir. Aslında emeklilerin gücü fazla, bunun farkında değiller. on bir milyon ülkemizde emekli yaşıyor, eşleriyle beraber yirmi milyonun üzerinde buluyor. Hepsi de seçmen. Yani seçmen kitlesinin yarısı emeklilerden oluşuyor. Yani böyle bir kitle isterse bir siyasi, siyasi parti kurar, iktidar olur. Ama bu olamıyor. Çünkü ülkemizde maalesef örgütlük düzeyi çok e, düşük. Yüzde bir, yüzde iki oranında ancak emekliyi e, örgütse, örgütümüze dahil edebildik. Oysa eğer güçlü bir sendika olabilsek, yani şu anda mevcut sayımız kırk bin elli bin civarında seyrediyor. Eğer bu şöyle bir iki yüz üç yüz bin olsa emekliler çok daha rahat e, taleplerini iletebilecekler ve ye-, talepler yerine gelebilecek. Bakın yeni oldu daha Yunanistan'da emeklilere yönelik bir hak gaspına yöneldi iktidar. Sokaklara döküldüler ve derhal geri çektiler. Haklarını çatır çatır geri aldılar. Bu bakımdan devamlı hem örgütlenmeliyiz hem de örgüt, emekli örgütlerine destek olmalı, olmalıyız diyorum. Ben lafı fazla uzatmadan güzel bir kahvaltı, mutlu bir gün diliyor. Herkese teşekkür ediyorum.